Minecraft bugün Survival Games oynuyoruz. Tam Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Bana VIP'lik geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda ben çekiyorum. Efe karşımda.
Ben VIP olduğum için Zafer ilk önce girdi. Ben de onun takımını sordum. Takımını bana sordu. Ben de takımı seçtim. Girdim arkadaşlar. Böyle daha kolay oldu. Zafer ölmeyeceğiz bu sefer inşallah.
İnşallah.
Sen ölürsen
Genellikle zaten gelebiliyor. Kaç dakika kalmış? Bir dakika kalmış.
direkt ortaya koşacağım ben.
Keşke.
Arkadaşlar 10 aboneye neredeyse ulaştık arkadaşlar. 9 abonemiz var. Bir 10 abone olalım. 10 abone özel parkur haritası çekeceğiz arkadaşlar. Ama bize destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve başlıyor bu arada. Koş koş. Ben önden koruyorum. Allah Allah fırlatacağım. Ya üf, iğrenç ya.
Kanka. Benimki çok iyi şu anda setim. Gideyim, bekle kanka.
Ben çok iğrenç bir setim var. Zafer neredesin?
Kanka sen neredesin?
Ben burada seni arıyorum.
Aha gördüm seni. Koş koş koş. Sen ileride, geliyorum ben.
Neredesin? Bu tarafa doğru gel.
Kanka benim çok iyi setim var neredeyse. Tek gözlüğüm yok.
Dur şu bizim mavi takıma şey yapalım.
Ana bizim
Benim göğsüm var Zafer. Bende var göğsüm.
Tamam. Verirsin o zaman.
Ben sana veririm.
Bizim mavi takımını takip edek.
Aa, yok yok, sen beni takip et. Boş ver, o geri gelir. Öne gider o.
Aynen ya.
Efe abi senin da geldi.
Evet arkadaşlar, yanımda şey var. Kuzenimiz.
Kuzenimiz var. O da bizi izliyor şu anda.
Bu taraflara doğru burada bir tane sandık olması lazım. Ha, şurada ileride.
Kanka neredesin sen ha? Gitmişsin.
Buraya gel mesela, şurada senin şeyin içinde sandık var. Yani senin sandığın içine koyayım. Aa, hatta varmış lan bunun içinde.
Hı, gözlük var.
Ama yine de koydum.
Ben... Bekle Efe.
İşte arkadaşlar bir sürü bir tane şey var, görüntülerimiz var ama hiç abone olmayanlar var arkadaşlar. Abone olun bize yeter arkadaşlar. Şu an like istemiyorum. Like çünkü like şey yapıyor. Like atıyorum ama abone olmuyorsun. Abonemiz yükselince otomatikman zaten like'larımız da yükseliyor. O yüzden arkadaşlar ilk önce siz abone olun bence. Aha adamımız geldi.
Hani kanka adam.
Ben şu sandığa şey koyuyorum. Bu item boşaltıyorum. Adam alıyor mu geri zekalı?
Adam almazsa almasın.
Nasıl abi sen mi geliyor?
Yiyor. Bir tane.
Evet. Gelin aşağı gelin.
Bekle Efe, biz gitmiyoruz şu anda aşağı.
Gelin. O ben demir set oldum.
Yok böyle bir şey ya. Bütün sandıkları sen açarsan tabii demir set olur.
Ya oğlum işte siz.
Efe gel aşağı inek. Ama kırmızı geliyor kanka.
Tamam keseriz fark etmez.
Gel gel kesek. Aa, yeşilmiş lan. Ama orada kırmızı da var.
Tamam kırmızı. Evet Zafer gelin. Oha ortaya gelmişiz ya. Dur şurada sana bak.
Kanka bence gitmeyek lan.
Niye? Aa, Zafer gel burada.
Sana.
Sana içinde itemler var. Dur şu yeşillik.
Kanka gitmeyek gitmeyek. Yeşiller 3 tane.
3 tane mi? Biz de 3 taneyiz.
Evet. Yok oğlum bu adam gelmiyor lan. Bu adam korkak ödlek.
Nasıl ya? Gel lan. Hadi gidiyoruz Zafer.
Efe bekle gitme.
Ya Zafer hadi.
Neredesin oğlum?
Arkandayım.
Hadi gel gidelim.
Ay önündeyim işte. Gel gidiyoruz. Saldırın. Allah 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 Allah.
Kanka ben vurmayacağım gibi lan, ben vuramayacağım gibi.
Yok. Yapayım var. Selamünaleyküm aleyküm selam. Ha kestik. Oh oh senin benim.
Ta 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 ta. Aşağı düşeceksin. Efe kaçıyor adam.
Ya kaçmaz o ya. Biz onu kovalayalım.
Ne kaçıyorsun lan? Ötlek.
Tamam siz kovalayın. Şurada bir tane kırmızı var.
Oha Efe bütün sandıkları sen açıyorsun kanka.
Kırmızı var kırmızı. Ben onun peşinden koşuyorum. Gerizekalı.
Neyse o kaçsın bari. Neredesin kanka sen?
Ben şu aradan geçtim de kırmızı kayboldu neyse ya.
Anam. Buraya mavi gelmiş.
Tamam mavi sen değil misin?
Ha doğru, mavi bendim değil mi? Gel abi buraya.
Oğlum ben buradan çıkamıyorum.
Kanka o sen misin?
Evet.
Hı, biz geldik tekrar.
Ya şu tarafa doğru gidiyoruz da. Zafer al ben bir sürü zincir göğüslüğüm var. 2 tane.
Hı, versene kanka. Şu adama da at bari de. Ya da atma da alayım ben şuradan.
Aa, bir sürü item boşalttım oraya.
Kafalığın var mı hiç?
Ya demir kafalığınız varsa bana verin.
Benim yok.
Aha kırmızı. Gelin.
Bekle kanka. Ha, yeşil geldi.
Ha, o.
Yeşili kovalıyoruz biz.
Kovala. Aa o VIP yeşil az önceki.
Aynen. Gel gel buraya. Gel buraya.
Aa kırmızı da geldi Zafer. O bende.
Biz de ikimiz şu VIP'yi kovalıyoruz. VIP kaçıyor lan.
Aa bir tane daha yeşil. Yeşille kırmızı takım olmuş lan.
<laughs> Efe kaç kaç oradan.
Yok.
Birbirlerine neyse birbirlerine yesinler.
Bunlar, bu kaçıyor ya.
Kanka bizim takım 3 kişi kalmış ama.
Kanka gel şuradan sıkıştır çabuk.
Ben siz nerede olduğunuzu bilmiyorum.
Gel gel buraya gel.
Aha geldim.
Ha onu kovalıyoruz biz.
Ben bunun üçünü ben alabilecek miyim? Allah.
Hadi lan.
Oğlum ben şu kırmızıyla iş. Oha oha 3 kişiler lan.
Biz de 3 kişiyiz ama neyse.
Ama olsun Zafer biz. Ana.
Oğlum ya yok. Neredesin?
Bizim mavi takım belki kazanamaz Zafer.
Niye ki?
Bak kaç kişiyiz.
Oo, aynen lan. Tek biz varız şu anda.
Evet.
Kanka sen sandığı sömür de ben şu an... Kanka ben ileride sandık gördüm.
Git o zaman. Nerede?
2 tane görmüştüm. İnşallah onu almadılar da.
Ya bir tane diamond var ama iki tane diamond.
Burada şey de var, crafting table.
Sen Zafer sende diamond var.
Ben de diamond.
Sen nereye gittin oğlum?
Lan oğlum yukarıda sandık gördüm dedim ya. Bu muydu?
Ben seni kaybettim şu an.
Bir tane ayakkabı. Gel ya yukarı çıkacaksın orada. Orada bir tane ev var ya. Hayır bekle. Efe ya neredeydin kanka ya?
Ya o zaman
Bak biz adamla buradayız. Aa gel gel gel. Ya ben seni görüyorum şu an.
2 dakika kalmış zaten.
Aa, gel gel gel. Efe bak dümdüz şuraya gel.
Ben geliyorum.
Yoldan doğru. Lan niye oraya gidiyorsun? Öbür tarafa.
Hı.
Heh. Gel buraya.
Ben seni gördüm.
Bak altın adam burada. Altın adam burada.
Ha gördüm lan.
Ha, gel işte buraya.
Şş, kanka lan gitme. Altın challenge mı yapıyor lan bu? Ne yapıyor?
Ne bileyim oğlum.
Evet bu altın challenge, gold challenge yapıyor. Evet.
Benim ihtiyacım olabilir. Evet arkadaşlar sizle konuşamadık da. Çok özür dileriz.
Arkadaşlar abonelerimizi yükseltirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Abone özel parkur haritası çekeceğiz. İşte öyle olacak da şu adam önümden çekil lan. Kıskanıyor beni ya. Parkur parasını görünce. Ya şurada bir tane iki üç tane sandık var. Şu eve giriyorum ben.
Ben eve girdi ben şuraları sömüreyim.
Sandık.
Uuu. Çakmak da buldum ben.
Ya Zafer demir kafalığın var mı ya?
Evet. Şu anda var.
Versene.
Hayır oğlum. Veremem şu anda. Çok iyiyim lan. Senin demir şey var mı? Demir neydi? Aha Efe başlıyor.
Neyse yenildik de.
Niye yenilmesi?
Başla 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 başla. Zafer kırmızı kırmızı.
Kırmızı kırmızıyı kesiyorum.
Zafer ben de kesmeye çalışıyorum.
Kanka şu anda ortam karmaşası oldu. Hayır. Beni attı lavaya ya.
Ben de. Zafer bizim
Kanka kazanırsınız hadi.
kazanamayız. Oğlum bak. Oğlum trolleme lan beni. Kestim. Kestim kestim kestim.
Kanka dikkatli ol.
Aha öldüm.
Tüh.
Hangi takım kazandı?
Lan burası neresi? <laughs>
Hangi takım kazandı lan? Oha.
Hangi takım? Bakayım. Aa, yeşil takım kazanmış. Yok.
Yeşil takım kazandı arkadaşlar. Maalesef biz de yenildik Zafer. Ne yapacağız?
Ne yapalım?
Gel gidelim şu taraflara doğru. Burası çok dolu. Birbirimizi göremiyoruz. Aha işte benim skinim. Ben de bu lag oldu da.
Ben şu anda bende lag yok.
Zafer benim ismimi görüyor musun sen?
Hayır.
Ne göremiyorsun?
Ben ne bileyim.
<coughs> Neyse arkadaşlar bu videoda böyle geçti.
Evet arkadaşlar, ben size skinimi tanıtmayı unutmuştum da. Pardon, öbür videoda tanıtacaktım. Çok özür dilerim. Şu anda bakın benim skinim böyle.
Arkadaşlar 20 abonemiz olunca ya da 30 abonemize olunca bir tane Desing kanalı arayacağım arkadaşlar. Böyle intro yapacak, skin hazırlayacak. Bir tane kanal isteyeceğim arkadaşlar. En güzel yapana vereceğim arkadaşlar Desing kanal hakkını. Ne yapalım? Bu videoyu da burada bitsin arkadaşlar. KENDİNİZE İYİ BAKIN. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. KENDİNİZE İYİ BAKIN. HOŞÇAKALIN.